Merhaba, bugün kollajenden bahsedelim istiyorum. Nedir bu kollajen? Kollajen takviyesi almalı mıyız? Kollajen vücudumuz için olmazsa olmaz proteinlerden bir tanesi. Bütün protein yapıları içerisinde vücutta yüzde otuzları teşkil ediyor. Cildimizde yüzde yetmiş yetmiş beş düzeyinde, e, olduğu tahmin ediliyor. Bu anlamda, e, kollajen nereden oluşuyor? Nasıl oluşuyor peki? Almış olduğumuz proteinli gıdalar bağırsak düzeyinde amino asitlere ayrıştırıldığında bazı amino asitler, e, kollajen yapımında görev alıyorlar. Eğer kişi alkol fazla tüketiyor ise, sigara tüketimi varsa, özellikle karbonhidratlı ve şekerli besleniyor ise, stres düzeyi yüksek bir yaşam şekli varsa, güneş ışınlarına fazla maruz kalıyor ise kollajen aktivasyonu otuz yaşından önce de daha hızlı bir şekilde bozulmaya başlıyor. Kollajen tüm bu saydığımız yapıların mukavemetinde, esnekliğinde oldukça önemli. Peki dışarıdan takviyeleri var mı? Ben buna karşı olmayanlardanım. Çünkü yapılmış bazı çalışmalarda olumlu sonuçları görülmüş durumda. Tip bir ve tip üç özellikle cilt yapı ile ilgili, tip iki ise kıkırdak yapıyı destekleyen bir kollajen aktivasyonu içeriyor. İçeriğinde özellikle C vitamini, bakır, çinko, magnezyum gibi ilaveler söz konusu ise bu anlamda çok daha etkin olmasına neden oluyor. Kollajen konusuyla ilgili bilgilendirmeye bir sonraki videoda devam edeceğiz. Görüşmek üzere.